Konya'da bedava şarj buldum. Genç Değirmen diye bir yerde şu anda bedava şarj yapıyorum. Gayet hızlı bir şarj. şarjı göstereyim öncelikle. Şarj netin hızlı şarjı bu. 120'lik. Şimdi kontrol etmeye geldim. Şarjımız yüzde 92. Arkadaşlar kısa bir süreliğine ücretsizmiş bilginiz olsun. Şimdi şarjımızı kontrol etmeye geldik. Muhtemelen fullenmiştir. %98'i yeterli.